Herkese selamlar arkadaşlar. Maydanoz paspasımız ile e, bugün yayındayız. E, X X large ip kullanıyorum ben. E, pamuklu. Siz bunu penye iple de yapabilirsiniz ama ben size X X large ipin sayılarını vereceğim. yedi numarada tığ kullanıyorum arkadaşlar. Yine söylüyorum, eliniz sıkıysa sekiz veya dokuz numarada kullanabilirsiniz bu iplerde. Sihirli halkanın içine arkadaşlar on iki adet trabzan ile başlıyoruz. Yine eğer sihirli halka değil de zincir yapmak isterseniz on tane zincirin içine on iki tane ikili trabzan yaparak başlayabilirsiniz. İkinci sırada, ilk sırada on iki tane ikili trabzan yaptık. Evet, sihirli halkamı çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Başta çektiğimiz üç tane zincirin hemen tepesine bir kaydırma yaparak modeli birleştiriyorum arkadaşlar. Hemen yine üç tane zincir ile başlıyoruz. Zaten bu artık klasik oldu biliyorsunuz. Hemen aynı noktaya batıyorum ve iki tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Hemen yanındaki trabzanın tepesine yine iki tane yapıyorum. Bu sırada arkadaşlar yirmi dört adet ikili trabzanımız olmuş olacak. Her trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan batıyorum. Yani çift batıyoruz. Altta birinci sırada on iki trabzandı. İkinci sırada da yirmi dört trabzan ile devam ediyoruz. Şimdi üçüncü sıradayız arkadaşlar. Yine kaydırma işlemiyle başlıyoruz. Birleştirmemi yaptım. Yine üç zincir ile başlıyorum. üç zinciri bir trabzan olarak sayıyoruz. Hemen yandaki trabzanın tepesine çift batıyoruz. Bir tek bir çift olarak bu sırada devam edeceğiz. Bir tek yapıyorum ve bir de çift yapıyorum. Bu sırada da arkadaşlar otuz altı tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Bir tek bir çift yaparak bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü sıradayız arkadaşlar. Hemen birleştirmemi yapıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve bir tane atlıyorum arkadaşlar. İkinciye batıyorum. Bu sırada kafesler yapacağız. Bakın hemen iki zincir çektim arada, bir atlıyorum ikinciye. İki zincir çekiyorum, bir atladım ikinci trabzanın tepesine batarak bu sırayı da bu şekilde kafesler yaparak tamamlayacağız arkadaşlar.